Evet, özelleştirmeye hız kesmeden devam etmek lazım dedi dün Mustafa Koç. Bu rakamlar da gösteriyor ki Türkiye'nin kaybedecek değerleri yok. Kaybedecek parası yok. Bu çok net ortada. 44 milyar dolarla neler neler yapılmaz ki derken bugün stüdyomda ağırladığım bir konuğum var. Onlar da özelleştirmeye hazırlanıyorlar. Özelleştirmeye hazırlanırken bu paraların onlar açısından da nasıl bir emekle oluşturulması açısından da son derece önem arz ettiğini düşünüyorum. Pankobirlik Konya Şeker Yönetim Kurulu Başkanı Recep Konuk stüdyo konuğum, kendisiyle bu süreci konuşacağız. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Evet, siz 25 adet şeker fabrikanızı özelleştirmeye hazırlıyorsunuz. Beklediğiniz rakamda ortalama beklentide 3 milyar dolar. Biz 44 milyar dolardan bahsederken evet, sizin beklentiniz bu. Aslında inanılmaz cazip bir pazardan bahsediyoruz ve sizin bir model olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü kooperatiften global rekabette yer alan bir şirkete dönüşülmesi gerçekten global rekabette örnek bir model olarak çıkıyor karşımıza. Kaç şeker fabrikası kurulurdu 44 milyar dolara?
Yaklaşık 250 milyon dolar kalite A sınıf bir şeker fabrikasının maliyeti. 44 milyarın sadece onda birinin 25 fabrikayı özelleştireceğinden söz ediyoruz. Hatta 15'te birinin. Dolayısıyla ciddi bir rakamdır. Hele hele 44 milyar doları siz öz kaynak kabul eder, kalanını borçlanırsanız Türkiye'yi yeniden imar edersiniz. Müthiş bir rakamdır.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Türkiye'yi yeniden imar edersiniz.
Evet.
Hele ki şu günlerde daha da önem taşıyor. Şimdi siz özelleştirmeye hazırlanıyorsunuz. Vitrine çıkacaksınız.
Evet.
Vitrine çıkmadan önce de hem bayram öncesinde reklam kuşaklarında çokça görüyoruz sizi.
Evet.
Hem de yeni ürünler, yeni yatırımlar çokça dikkat çekiyor. Hatta siz enerji sektörüne bile girdiniz Pankobirlik olarak.
Doğru.
Enerjiye de geleceğim ama bu değişim hepsi özelleştirmeye hazırlık mı? Vitrin için mi?
Hayır.
Tabii ki değerin artırılması o tanımlama ama.
Özde şu, yani değişimin tamamı dünyalılıktan kaynaklanıyor. Dünyanın gidişatına, dünyanın seyrine bizim de uyuyor olmamızın sonuçlarıdır bu. Ona adaptasyonun, onunla paralellik arz etmenin sonuçlarıdır. Nitekim bugün dünyanın en liberal ülkesi olan Birleşik Devletler'de, Amerika'da bile bütün şeker endüstrisi, özellikle pancardan elde edilen sakaroz kökenli şekerin tamamı kooperatifler ve birlikler tarafından idare edilmekte, yönetilmekte, sektör olarak ayakta tutulmakta. Bu Avrupa'da da böyle. Avrupa ülkelerinin neredeyse yine tamamına yakını tabana yayılmış sermaye dediğimiz, özellikle üretenin katıldığı bir modelle işletiliyor, yönetiliyor. Daha doğrusu orada olay şu, işin aslı şu. Biz herhangi bir sanayi kuruluşu değiliz.
Bizim ham maddemizde insan var, sosyal yapı var, sosyal doku var. Dolayısıyla bunu yok saydığınız zaman sektörün sürdürülebilirliğinin tartışmaya açıldığında başlatmış olursunuz. Nitekim geçmişte Türkiye bunun çok acı örneklerini yaşadı. Bunu en bariz biçimiyle et balıkta yaşadık biz. Süt endüstrisinde yaşadık, yem sanayinde yaşadık. Bu sektörleri biz neredeyse kaybettik. Dolayısıyla özelleştirmede ülke olarak biz kesinlikle Birleşik Devletler'de olduğu gibi, bakın dünyanın en liberal ülkesidir. Birleşik Devletler'de olduğu gibi, Avrupa'da olduğu gibi mutlaka tabanın, üreticinin katıldığı, çalışanın katıldığı, kısmen sermayedarın de katılabileceği, mülkiyet devrinden daha ziyade öncelikle işletme devrinin yapılarak dünyayla rekabeti esas alan bir modelin yürütülebileceğini görüyorum. Dolayısıyla biz bu anlamda gerçekten bir modeliz. Pankobirliği'nin bu anlamda çok ciddi tecrübeleri var. Buradaki dünyayla yarışta aldığı mesafeler var. Bugün dünyanın en iyi işletmelerine sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Teknik anlamda böyledir, mali anlamda böyledir. Efendim, pazara hitabet anlamında, gıdadaki güvenilirliği anlamında birçok ilki ve eni bünyesine alabilen ve dünyayla yarışabilen modeli, evet, çiftçiler, üreticiler kooperatifleri vasıtasıyla kurmuşlar ve bugün ayaktalar, dünyayla da yarışıyorlar.
Pankobirlik olarak 1.730.000 üyeniz var.
Doğru.
Yani ortağınız var diyebilirim.
Kesinlikle öyle.
Ve Konya Şeker olarak da 400 bin ortağınız var. Bu gerçekten sosyal denge açısından önem arz ediyor diyoruz.
Doğrudur.
Tarımsal sanayinin başka bir boyutu vardır. Dediğiniz gibi dikkat etmek lazım. Siz sadece bu alanda durmadınız, enerjiye de kaydınız. Enerjide de rekabette varız dediniz. Biyodizel yapıyorsunuz.
Şöyle efendim, asıl olan şu. Küresel ısınmanın önüne dünya geçebilmek için çare arıyor. Ya nasıl yaparız da hava kalitesini muhafaza ederiz? Bugün yemeden, içmeden nasıl yaşam mümkün değilse solunmadan da, oksijeni almadan da yaşam mümkün değil. Bunun kalitesinin her gün bozulduğu, her gün bitki sağlığını, hayvan sağlığını, insan sağlığını tehdit ettiğini hepimiz biliyoruz. Son iklim değişiklikleri de zaten bunların sonuçları. Dünya buna çare arıyor. Nasıl çözeceğiz, nasıl önleyeceğiz diye. İşte bu anlamda enerjinin doğru ve verimli kullanımı, özellikle karbon salınımının doğru dizaynı adına yenilenebilir enerjide dünya var. Dünya hızla ona geçmek zorunda. Evet. Bu mecburiyet artık. Bunu güneşten alabilirsiniz, rüzgardan alabilirsiniz, jeotermal enerjiden alabilirsiniz.
Veya biyomas dediğimiz bitki kökenli ürünlerden, bitkilerden de enerji elde edebilirsiniz. Bitkinin diğerlerine göre, diğer yenilenebilir enerjilere göre bir artısı daha var. O da onlar hayatlarını idame ettirirken sadece oksijen vermiyorlar. Ayrıca havadaki karbondioksidi de vakumlayarak havanın pozitif değişimini, yani karbon emisyon salınımlarını, değerlerini insan sağlığına, dünyanın sağlığına uygun bir yöntem olarak ortaya koyabiliyor. İşte bu anlamda dünyanın gidişatına uygun, bugün başta Birleşik Devletler olmak üzere Brezilya'da, Avrupa'da, hele hele son günlerde Çin'de, dünyanın her yerinde hızla yenilenebilir enerjiye doğru